Bu videomuzda Evaluate Math Expression denilen action türünü görüyor olacağız. Aslında adından da kolaylıkla anlaşılacağı üzere yazmış olduğumuz matematiksel sorguların değerlendirmesi ve sonucunun doğrudan imlecin olduğu yere bastırılması işlemine ait bir aksiyon türü. Hemen ne demek istediğimizi şöyle yapalım. 20 artı çok basit bir örnek ile devam edelim ve Ctrl Shift P ile Evaluate Math Expression diyoruz. Gördüğünüz gibi 20 artı 15'in toplamı 35 olarak imlecin mevcut olduğu yere yapıştırdı ve sorgumu sildi, matematiksel sorgumu. Şimdi tekrar şöyle bir örnek yaparsak 2 çarpı 4 dersek tekrar aynı komutu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi aynı işlemi gerçekleştirmiş oldum. Bunu hem HTML tarafında hem de CSS tarafında kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bununla ilgili çok fazla da anlatacak aslında bir konu yok. Ama güzel kullanışlı bir özellik olduğu kesin. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar.